Eski kitapları okuyordum. Efsaneleri ve destanları. Aşil ve altınları, Herkül ve yetenekleri, Spider-Man'in gücü ve Batman'in yumrukları. Ve açıkçası kendimi bu listede göremiyorum, diyor Coldplay, İngiliz müzik grubu. Süper kahramanlar listesi. Bize motivasyon vermek için hep böyle kahramanları kullanırlar. Olağanüstü yeteneklere sahip insanlar. Bizi korkularımızdan kurtaran ve hayallerimize kavuşturan kişiler.
Upon that list.
Öyle ya, biz ya bir hayali yaşarız ya da bir korkuyu.
And men fear most what they cannot see.
Düşük not alma korkusu, sınav korkusu, işsizlik korkusu, başarısızlık korkusu, gelecek korkusu.
What you really fear is inside yourself. Breathe in your fears. Face them.
Peki ya hayallerimiz? Hayallerimiz ya yoktur ya da bastırılmıştır. Hayallerimizin sesi kısıktır. Neredeyse bir fısıltıdır. Oysa hayatı gerçekten yaşamak için tek yapman gereken şey hayallerinin fısıltısını duymak. Onu hayatının müziği haline getirmek. Tek istediğim bunun gibi bir şey. Hayatının her gününde kulağına tuhaf bir şekilde fısıldayan o hayalinin haykırışlarını duymaya hazır olmalısın. Süper kahramanlara özenmek yerine olman gereken kişi olmalısın. Kimsenin seni vazgeçirmesine izin verme. Kimsenin artık çok geç olduğunu, kapıların çoktan kapandığını söylemesine izin verme. İnsanüstü yetenekleri olan birisini aramıyorum. Olman gereken kişiyi olmanı istiyorum. Çünkü olman gereken kişi olduğunda sen artık bir süper kahramansın.
Go now!
Bunun kolay olduğunu söylemiyorum. Eğer kolay olsaydı herkes yapabilirdi. Bunun için korkularınla kendin mücadele etmelisin. Kendini bir tırtıl kadar çirkin ya da zayıf hissediyor olabilirsin. Ama unutma, içinde bir kelebeğe dönüşebilme potansiyeli var. Şu anda kendini çok küçük, küçücük hissediyor olabilirsin. Ama bir gün büyüyeceksin. Öyle ya da böyle bir kelebeğe dönüşeceksin. Ve dünyadaki tüm kelebeklerin bir kelebek etkisi vardır. En küçüğü, en zayıfı bile dünyayı değiştirir. Peki sen nasıl değiştireceksin? İyi yönde mi, kötü yönde mi? İşte buna karar ver.